Arkadaşlar sessiz olalım lütfen.
Sorumuzu soruyoruz gençler. Milattan önce 530, milattan önce 570'te kurulan Mardin sınırları içerisinde bulunan Mezopotamya'nın Efes'i kabul edilen yer neresidir? Evet. Şimdi dün de beni bu zor yükün altına koydular arkadaşlar. İlla ki bir öğrenciye söz hakkı tanımak gerekiyor. Hepiniz de bizim için değerlisiniz, bizim için değilsiniz, fark etmiyor. Evet. Şurada tam ortada, tam ortada. İkinizi arkadaşlar, iki tarafı böyle ortalayan bir arkadaşımız. Neydi ismi oğlum? Badem, evet. Dara Antik Kenti diyor. Evet. Şimdi arkadaşlar hocam cevabı A. Dara. 11B Hasankeyf. Hasankeyf arkadaşlar Mardin'de değil. Gençler. 11C Dara. 11D cevap yok. 11E Dara. 11F Artuklu. <laughs> Evet. Ben orayı demek istiyorum gençler. Evet arkadaşlar. Cevabımıza bakıyoruz. Evet. Evet, tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Bak, böyle
Bulunan Ordinarius Profesör matematikçimiz kimdir? Soruyu anladınız mı? Evet Emine.
Sessizlik.
Cahit Arf diyor. Cahit Arf. Arkadaşlar sessiz olur muyuz? Cahit. Emine tebrik ediyorum.
Gerçekten de büyük bir sürprize imza atan 11, yani gerçek manada söylüyorum, yani bu işin esprisi bir tarafa, yani kendilerinden beklenenin üstünde gösteren 11H için 90 puan, büyük bir alkış alalım. Özellikle yaptıkları son transfer değil mi? Çok faydalı. 11D sınıfı 110 puan. Yalnız burada bir eşitlik durumu söz konusu. 11B sınıfı da 110 puan. Yani üçüncümüz şu anda belli değil, değil mi hocam? Üçüncümüz belli değil ama 1-2 belli. Değil mi? Şimdi nereden başlasak?
Baştan başlayın.
Mahmut Esan Cemil 11A 130 puan ve 11C 140 puan alarak yarışmaların birincisi oldu.
Temennimiz, dileğimiz gerçekten de Midyat'ın artık Aziz Önen Anadolu Lisesi'nin o geçmişinde sahip olduğu başarıları yine tekrar canlandırması, bunu bu şekilde kendisini göstermesi, tek arzumuz, dileğimiz budur. Yani tüm çabamız da bu yönde. Havaların ısındığı şu dönemde motivasyon biraz düştüğünü düşünürsek bu tür etkinliklerle motivasyonu biraz daha arttırmayı düşünüyoruz. Öğrencilerimiz gerçekten de bu tür etkinliklerde kendilerini çok daha rahat bir şekilde ifade ediyorlar. Kendilerini gösterme şansına sahip oluyorlar.
Mutlu değildim ama sonuna baktım, sorular kolaydı. Yani arkadaşlarımız da iyiydi. Yani hakikaten kazandık, yaptık, oldu.